Merhabalar. Bu videomuzda formül yaz ile R S I ekleme ve bunları raporlamayı anlatıyor olacağız. Öncelikle Aselsan hissemizin derinliği açık. Grafiğimizi açıyoruz. Grafik üzerinde sağ tuş indikatör ekle kısmından formül yazı seçiyoruz. Öncelikle formülümüze bir isim verelim. R S I on dört olsun formülümüzün ismi. Şimdi indikatörler kısmına tıklıyoruz. Gelen listeden hepsi seçiliyken buradan formülümüz R S I olacağı için R S I değerini fonksiyon olarak seçiyoruz. Liste alfabetiktir bu arada. R'ye kadar geliyoruz. R S I'yi seçtim. Burada default değerler alanı var. Default değerleri tıklıyoruz. Ve ardından tamama basıyorum. Karşımıza böyle bir alan geldi. Şimdi bizden iki farklı değer istiyor. Öncelikle şuradaki alanı siliyorum. Buraya hangi parametreyi kullanacaksak kapanış, açılış, yüksek, düşük gibi biz close'u kullanacağımız için buraya C yazıyorum. Periyot kısmında da on dört günlük bir periyodu kullanacağımızdan dolayı buraya da on dört yazıyorum. Ve kaydete basıyorum. Bu formülümüzü kaydetmiş olduk. Şimdi kayıt işlemi bittikten sonra formül yaz kısmını kapatıyorum. Yine sağ tuş indikatör ekle kısmında kullanıcı indikatörleri kısmımız var. Yazdığımız formülleri kaydettiğimizde burada görebiliyoruz. Ben buradan R S I on dördü seçiyorum. Şimdi bunu ana panel mi yeni panelde mi göstersin bunu soruyor. Buradan yeni panel diyelim. Rengimizi beyaz yapalım anlaşılabilir olması için. Ve tamam butonuna basıyorum. Bakın yazdığımız formülle ilgili buraya indikatörü atmış oldu. Şimdi bir de bizim uygulamamızın içerisinde default olarak bir R S I var. Yine on dört günlük. Sağ tuş indikatör ekle kısmında R S I'yi görebiliyoruz. Bunu da buradan seçelim. Tamam diyelim. Bu da default'taki bir R S I. Çalışma şeklinin aynı olduğunu görebiliyoruz. Buraya R S I ile ilgili formülümüzü yazıp default olan R S I ile karşılaştırmış olduk. Aynı sonuçları verdiğini görebiliyoruz. Şimdi yazmış olduğumuz R S I formülünü bir tık zorlaştıracak olursak öncelikle default'taki R S I'yi silelim. Buradaki eklediğimiz R S I'yi de silelim. Sağ tuş indikatör ekle kısmındaki formül yaza gelelim. R S I formülümüzü burada görüyoruz. Şimdi formülü biraz zorlaştıralım. Şöyle bir değerimiz olacak. Koşulumuz yine R S I on dört günlükte R S I değeri ellinin üzerinde olan hisselerde bir değeri, altında olanlarda ise sıfır değeri verecek şeklinde bir formül yazıyoruz burada da. Şöyle bir sonuç verecek. Bunu da yine kaydedelim. Kapatalım. Sağ tuş indikatör ekle kısmından kullanıcı indikatörlerinden R S I'ye gelelim. Burada yine yeni panel diyorum. Rengimizi yine anlaşılır olabilmesi için beyaz yapalım ve tamama basalım. Bakın R S I değeri ellinin üzerinde olduğu yerlerde bir değeri, yani yüksek. ellinin altında olan yerlerde ise sıfır değeri, yani alt tabakayı gösteriyor olacak bize. Burada şöyle bir işlem yapabiliyoruz. Örneğin sağ tuş raporlar kısmı. Buradan birçok, e, grup ekleyebiliriz buraya. X U otuzda bir tarama yapmak istiyorum. R S I değeri ellinin üzerinde olanlara bir, ellinin altındaki olanlara sıfır değeri gösterecek. Yani bir tarama mantığı gibi düşünebilirsiniz bunu da. Bakın burada taramaya başladı. Akbank, Arçelik, Birken, Aselsan sıfır değerini gösteriyor. Mantığımız şu. ellinin üzerindekilerde bir, ellinin altında değeri olan R S I'lerde de sıfır verisini burada karşımıza çıkarmış oluyor. Basit bir tarama mantığı olarak bunu kullanabiliriz.